Evet arkadaşlar, 7. gündeyiz. Hemen yumurtalarımızı çevirelim. Bismillah. Bizim kırmızı tavuk gurk olmuş. Akşam 3'te geldim. Yumurta yapıyor sandım ama 4-5 saat hiç kalkmadı. Şimdi kaldırdım. Tekrar gitmiş oturmuş. Tuhaf tuhaf sesler çıkartıyordu. Gurk gurk diye. O zaman gurk olmuştur. Bakacağız. Aslında yumurtaları alıp onun altına mı koysak, ne yapsak? Nerede lan bunun çarpısı? Ha, buradaymış. Kırmızı tavuk. Beyaz tavuk. Evet, suyumuz var. Suyumuz sabaha kadar yeter. Evet, yarın görüşürüz.